Bu videomda kavanozdan teraryum yapıyoruz. İlk olarak kavanozumuzu, kavanozumuzu, kavanozumuzu delelim. Tabi delerken gözlük takmayı da ihmal etmiyoruz. Delme işlemini tamamladık. Şimdi bir sonraki aşamada kavanozumuzu hop keseceğiz. Bu aşaması nasıl yaptığımı <laughs> katiyen anlatmayacağım size. Bu videoyu sadece izleyin çünkü bu aşamaya gelene kadar iki defa elimi kestim arkadaşlar. Siz bunu evde kesinlikle denemiyorsunuz. Cam kesiği son derece tehlikeli olduğu için bunlar sakın evde denemeyin. Hayati bir şekilde kesik açıp bir sorun yaşayabilirsiniz. Bu yüzden detayları anlatmıyorum. Sadece arkanıza yaslanın ve videoyu izleyin dostlar. Şimdi bunu ölçelim, biçelim ve üç boyutlu yazıcı için parça tasarlayıp bu şekilde güzel bir koruyucu ortaya çıktı. Şimdi bunu üzerine takalım. Çiçeklerimizi yerleştirelim. Ve teraryumumuz hazır. Bunu çok sevdiğim bir arkadaşıma hediye edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.